Sen kazanma. Ben de çekeyim.
Edirne'de bir vatandaş Sabuni mahallesinde bulunan bir büfede 3 kuponluk kazı kazan oynadı. Kazıdığı kuponlardan ikramiye çıkmayan vatandaş, büfe sahibi Ayhan Demir'den tütün ürünü satın alarak gitmek istedi. Büfe sahibi Demir, vatandaşa para üstü olarak bir kazı kazan daha vermeyi önerdi. Öneriyi kabul ederek para üstü olarak kazı kazan kuponu alan vatandaş 4 milyon lira kazandı. Talihli vatandaş kuponu teyit ettirdikten sonra büfeden ayrıldı. Büfe sahibi Ayhan Demir, çıkan ikramiye sonucu kendilerinin de şaşkınlık yaşadığını belirtti.
Pazar günü müşterimiz geldi, kazıyordu. Normal bir sıradan gün gibi. Birkaç tane kazıdı, sonra istedi. Çıkmadı tabii onlardan. Ben de birlikte para üstü olarak bir tane kazı kazan daha alır mısın diye sordum. Tamam ver dedi, seni mi kıracağım dedi. Aldı bir tane 50'lik kazı kazanlardan, Milyonerler Kulübü'nden şu kazı kazandan. Kazıdı, sonra durdu burada tabii. Biz anlayamadık, kuponu bana verdi. Ben makineye tutunca bol sıfırlı gördüm tabii. Kendisi anlamadı. 40 bin lira çıktı zannetti kendisi. Daha sonra biraz beklettikten sonra içeri ben buyur dedim abi. Oturttuk işte, misafir ettik. Dedik böyle böyle işte 40 bin lira olmadığını, 4 trilyon olduğunu söyledik. 5 daire alabileceğini söyledik. Rakamın büyüklüğünü ifade ettik yani orada. Heyecan yaptı, elleri falan titredi böyle. Biz de sevindik, mutlu olduk. Yani sürekli gelip gidiyordu. Şoktaydı, şoktaydı yani hiçbir şey anlamadı. Bizden 40 bin lira hatta talep etti. Biz dedik böyle rakam olmadığını, 4 milyon olduğunu söyledik. Heyecanlıydı yani, şoka girdi. Güle güle harcasın. Hayırlısı olsun.
Bizde 20.